celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal. Ben ezelden beridir hür yaşadım. Hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış? Şaşarım. Kükremiz sen gibiyim ben dimi çiğner aşarım. ulusun. Korkma. Nasıl böyle bir imanı boğar? Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar. Arkadaş, yurdun alçakları uğratma. Sakın. Siper gövdeni. Dursun bu ayağsız cihakın. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir belki yarın ki yarından da da. senden ilahi, sudan çok emeli. i awesome.